Kızım Ferhan'a almıştım bunu. Ama dedim yavrum biz bunu bir projelendirelim. Ondan sonra sana vereyim dedim. Dıgıdık ayraçı gösteriyorum. Kitap ayracı. Bakın şuna. Şöyle. Çok basit, çok kolay ama çok güzel bir fikir. Yapmışlar, çok güzel paketliyorlar. Kaça aldığımı hatırlamıyorum ama güzel bir paraydı <laughs> tahmin ediyorum. Euro bazında olduğu için tabii. Şimdi dıgıdık ayraçı şu şekilde kitabınıza koyuyorsunuz. Gözlerinin şuralarında da küçük boncuk getirmiş miyiz biz?
Boncukları var, evet.
Boncuğumuz var. Biz bunu çalıştık sevgili Yurdanur. Bizim dıgıdığımızı böyle bir patchwork kumaşından yaptık. Bizimki de bu. <laughs> Nasıl kopya çektik yalnız. <laughs> Şahane. Evet bakın. Yani çok iyi bir fikir var. Böyle ayıcık yapabilirsiniz, kedicik yapabilirsiniz, köpecik yapabilirsiniz, kuş olabilir, balık olabilir formları. Biraz kumaş, artık bir kumaş, biraz elyaf ve bir iğne iplikle böyle bir şey yapabilirsiniz.
Evet.
Ben kitap ayracı da önemlidir. Hani şöyle kitabınızı koyduğunuzda yazlıkta havanız olur. Evet Sibel, anlatalım şimdi.
Efendim.
Böyle bir şeyine benziyor.
Gibi, evet.
Bir gibi. Arkadaşlar bunu Facebook'a koyarsak hani oradan print alıp böyle patron gibi yapabilirler.
Hı.
Bu şekilde bu paylı mıdır şu anda?
O paylı.
Paysız. Paylı mı paysız mı?
Paylı, paylı.
Ne kadar şu alt şeysi? Bakayım küçük. Bak, ölç bakayım.
Bu paylı 7 santim.
7 santim bitmişi 4,5 santim.
Bitmişi 4, 4,5 santim.
Çok güzel şeyler yapmışlar. Küçük, şimdi biraz sonra resmini bulursam yine gösteririm. Küçük hayvancıklar, balıklar, biz pek çoğunu programda burada yaptık. Seramikler var, emayeler var. Dükkanda her türlü hediyelik türünden eşyalar var. Bir tane bey işletiyordu, gençten birisi. Ama çok güzel bir yerdi. Gerçekten çok hoştu. Şimdi kumaşımızı katladık.
İki kat yaptık.
Kata şeyi mi koydun? Şurayı koydun.
Yo, tamamı şey yapacağız. Keseceğiz, evet.
Keseceksin, doğru.
Sonra bir iğneliyoruz. Bunu böyle şablon gibi kullanıp şöyle yapayım.
Tamam.
Sonra dikiş paylı olduğu için tam sıfır kesiyoruz Derya Hanım.
Tamam.
Şöyle. Bunu tamamen böyle kesip çıkardıktan sonra bu kumaşın doğru tarafı, doğru tarafı içe getirip şuradaki gibi iki kat yapıyoruz.
Şey tarafı yani yüzü.
Yüzü. Bunu evet.
Yüzünden kestik. Sonra kestiğimiz şeyi
İki kat yapınca bakın şuradan şöyle işaret alıyoruz. Böyle yarımşar santim gibi.
tamam.
Bu makine çekeceğimiz yer bizim.
Tamam. Sen çekmedin mi makineyi şimdi?
Bunu da böyle, bu çekilmiş hali.
Ha, çekilmişi var. Tamam.
Bunu böyle yaptıktan sonra elimize bir koton ip alıyoruz.
Tamam.
Atın yelesi oluyor orası değil mi?
Evet.
Yelesi için.
Şuradan alayım. Bunu şu dört parmağımıza düzgün bir şekilde takılmasın diye ben şu yüzü de çıkaracağım.
Ama çok güzel ya.
Şöyle doluyoruz.
Aslında böyle bir paket ipinden falan da olur.
Bu daha pamuklu bir ip, evet.
Daha pamuklu paket ipinden.
Hı hı.
Ama her şeyden olabilir.
Olur tabii ki de.
Bu yelesini siyah yapabilirsiniz, kahverengi yapabilirsiniz. Beyaz mı olur genelde?
Yok, siyah olur aslında.
Siyah da olur, evet.
Evet.
Ama güzel yani bundan çocuklara bir oyuncak gibi bir şey de yapabilirsiniz. İçine bir çıngırak koyabilirsiniz. Altını da pamukla doldurabilirsiniz.
Olur.
Evet.
Şöyle düzgün düzgün sarıyoruz. Ben hemen şimdi bunu buradan şey yapacağım.
Tamam, tamam.
Siz şunu şuradan keserseniz, şuradan kesebilir misiniz Derya Hanım?
Keseyim. Nerede makas?
Şurada.
Evet.
Şimdi bunu düzgün bir şekilde parmağımızdan çıkartıyoruz.
Hı hı.
Bunu şöyle yapayım.
Şu şişi bana verirsen şişi.
Buyurun. Ha.
Evet.
Şöyle, bunu da belirtiriz şeyde. Yelenin geleceği yer.
Yani şu kadar yeri biz dikmiyoruz. Makineyi çekiyoruz, böyle geliyoruz.
Ha yok, bunu da dikiyoruz. Şimdi ha evet.
Orayı dikip mi?
Şimdi şunu şöyle kaldırıyorum.
Evet.
Şunu iç tarafına yerleştiriyorum önce.
Ha, orayı açık bırakıp hani elde dikeriz dedin ya bana yukarıda, onun için söyledim sana.
Şöyle açıp. Hı hı. Ha, yok ha evet pardon. Şöyle yaptık.
Ah.
Şunu da şöyle yaptık.
Evet.
Ondan sonra tutturuyoruz iğneyle. Tutturduktan sonra telimizi yapıyoruz. Teli yaptıktan sonra da makineyle sadece şu alt kısmı açık kalıyor.
Hı hı.
Bunu dikiyoruz.
Şimdi bu burada kaldı içinde. Aslında burada şu öğrendiğimiz şeyde çok güzel fikirler var. Bunu bebeklere bir oyuncak yaparken, bir kız bebeğine saç yaparken bir bebek diktiniz. Çok iyi fikir değil mi bu?
Hı, evet, bence çok iyi fikir.
Yani böyle saçları dik dik bir bebek de olabilir. Evet, şimdi şuralarını iyice düzeltiyorum. Şurayı düzeltiyorum.
Ha, şey vereceğim.
Evet. Şimdi elyafını koyacağız.
Baş kısmına. Şu alt kısmı için de evde herhangi bir karton koyuyoruz.
Hayır, mukavva altına koyacağız. Elyaf pamuk olabilir. Yani şu kafa kısmına bir dakika göstermek istiyorum.
Başı
Elyaf dışında mukavva da koyulabilir mi? Koyacağız.
koyacağız ama onu alta.
Acele etmeyin. Şuraya geliyor.
Hı hı.
Bu buraya geliyor. Buraya başka sert başka bir şey de koyabilirsiniz.
Olur, şey olur, eski röntgen olur.
Röntgen filmi olabilir. Evet, Sibel dolduralım bunu.
Dosya kapağı olabilir.
Bir dakika. Şunu almak istiyorum şuradan.
Sökülürmüş şimdi.
Doldurayım ben.
Şurayı bir çıkartsana, çıkmamış.
Tamam. Tamam.
Atın en önemli detaylarından bir tanesi şu yuları mı diyoruz şuna? Nesi diyoruz?
Herhalde evet.
Efendim yuları, yani şunu bağlamak, Gülsüm Hanım bunu köyden bildiği için çocukluğundan, yani çok basit bir şey gibi gözüküyor ama öyle değil.
Evet.
Yani gerçekten babasından gördüğü için onu bağlıyor.
Babasından görmüş o da.
Ben şimdi öğrenmiştim. Yapabilecek miyim onu <laughs> bilmiyorum. Şöyle burnundan, bu arkadan geliyor, pardon, şöyle. Bir tanesi şuradan dolanıyor şu şekilde. Burada bir düğümleniyor, sonra buraya dönüyor, düğümleniyor. Şimdi Sibel onu yapsın, orada yapmaya çalışacağım. En önemli detay şu. Bu burada bağlanıyor, bu burada bağlanıyor. Arkadan geliyor, şuradan dönüyor, bu burada. Bu burada bağlanıp bu da aşağıdan bu şekilde bağlanıyor. Hani de dıgıdık dediğiniz <laughs> noktada bakın çok ufak bir detay. Çok önemsiz gibi görünen, öylesine bağlanmış gibi görünen ama ne ayrıntıda gizli bazı şeyler gerçekten önemli bir şey.
Ama çok önemli, evet. Şu bayağı bir sıkıştırmak gerekiyor ama.
Evet, şimdi Sibel onu yaparız sonra tekrardan.
Şöyle vereyim ben size. Tamam.
Şu kartonu göster. Nasıl koyuyoruz?
İçine şunu yerleştiriyoruz.
Hepsini elyaf doldurup içine bir çıngırak koyup boncuk dikmeyip sadece çizip, hani bebeğe verecekseniz boncuk kopabilir.
Ha.
Evet.
Şu biraz daha iteceğiz elyafını.
Evet. Şimdi iteceğiz. Elyaf biraz daha gidecek. Bu biraz daha yerleşecek yukarıya doğru. Alt bu şekilde dikilecek. Şimdi acele acele şöyle yapıyorum. Şu da sanıyorum şöyle oluyor. Bir dakika, şuradan önüme bakacağım. Şöyle geliyor. Yapamayarak rezil olacağım. Şu şuradan geliyor. Sibel şunu şuradan bağla.
Düğüm atıyorum.
At. O düğüm de enteresan bir düğüm. Yap, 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 yap.
Şöyle.
Bir dakika. Şöyle. Ondan sonra buraya geliyor bu.
Ha.
Buradan şöyle. Yok, alttan geçireceğim. Şunu şuradan geçireceğiz. Şuradan gel.
Şurada.
Evet.
O da biri soldan ama bak şuraya bir tane daha atmamız lazım.
Tamam, biri sağdan biri soldan. Düğüm mü? İkinci düğüm mü?
Evet. Yani arkadan geliyorum, önden geçiyorum. Burada bir tane daha olacaktı düğüm. Şunu bir tane daha düğümlesene. Şöyle geçirip. Hayır, öyle değil. Şuradan geleceğim. Şuradan yukarı çık. Evet, şimdi bak bunun içinden geçir.
İçinden geçir.
Evet. Geç. Sık sık sık. Evet. Bu da buradan.
Arkadan bağlayalım.
Arkadan bağlanacak. Şuraya göz yapacağız. İster çizebilirsiniz, ister şey yapabilirsiniz. Şunu daha özenli, buna da bir tane daha atılması lazım.
Atalım.
Şöyle şuradan gelip şuradan çıkacağım. Evet. Yuları deriden oluyor. Evde yoksa başka bir şeyden de yapabilirsiniz. Şurayı bağla, arkasını keselim. Fazlalı. Ha, bunu şöyle biraz aşağıdan yapacağız. Şuradan kessene. Evet, bunu da buradan düğümleyeceğiz. Şimdi tam olmadığı için içi biraz daha dolacak. Şu şekilde oluyor. Güzel bir şey. Fikri oradan aldım. Teşekkür ediyoruz. Fikirlerini kaptık ama. <laughs> Siz benzerini yapabilirsiniz. Gerçekten güzel bir ayıcık olabilir. İşte yazın tezgahta satılabilecek bu ve benzeri. Sadece bu değil, benzerlerini de yapabilirsiniz.